Bak şurada ben kiraz mı bu ya? Bak meyveleri var.
Erik erik. Kiraz. Kiraz yaprağı. Kiraz ya da vişne.
Abi işte olabilir, bunları işte meşhur.
Hayret. Bak bir kilisenin önünü kapatmışlar. Ama müştemilattır burası.
Ha. Ha, olabilir.
on bir on ikinin arasında bir şey var ya.
Olabilir. on biri.
on geçiyor şu anda. Geçtiği söylemiyor ama.
Aynen on bir on bir.
Ne olursan olsun. Gel bak. Aa kase işte bak. İçeceğim. Vaftiz suyu. Vaftiz suyu değil ya. Sanki. Bu vaftiz suyu hocam. Gel gel gel.
Taraftar mekanı.
Şunlar da rakibe. He?
Bugün Schalke maçı var herhalde. He. Bunlar Schalke'liler.
He.
Bunlar Düsseldorf'lar, bak kavga etmiyorlar bir de. Saat birdeymiş maç.
Şey mi? Öyle mi?
Ee, Start havaalanının orada diyor.
Stat nerede ki? Dubai var ya.
Bak Antalya hocam bin euro bak. Her şey dahil.
bin euro.
yedi kişi, yedi, yedi gece bir kişi.
Rixos. Rixos. Daha mı pahalı şeyden? kırk iki euro var.
Aynı marka ya.
Aynı marka değil mi? Vay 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 vay. Burada ne kadar?
İçeride yazıyor. Kahve, espresso.
E, aynı fiyatta.
Klasikler dört hocam. Biraz şunlar beş.
Ne o? Ha, gol atana mı? Evet, bir çanta kazandık. El çantası. Nereden kazandık? He?
Fortuna şeyi. Fortuna Düsseldorf.
Fortuna Düsseldorf'un. Hey yavrum. Bayram hocam sağ olasın.
Bak hurma çok iyi fiyat. Gerçi yüz gram olmuş.
Olabilir. Ne kadar şey? Hurma şu ne Bayram hocam? Tepsi elma gibi bir şey.
Kurutulmuş.
Türk diyor zaten bunlara, baksana.
Bak senin simitler var bak şeyli. Neydi bunun adı ya?
Pretzel.
Bretzel'lar. Çok güzel bretzel modelleri var ha.
yüz, işte şu üstteki muhtemelen. yüz gram diyor zaten bak.
Kilosu yani on sekiz.
Buradan çiçekçi var.
Yok böyle pişmiş bir şey kokusu geliyor.
He, balıkçı var şurada. Et var. Nerede?
Ah, Lidl'da var bak şu.
Baksana. Her yerde sıra var ya buralarda yeni. beş euro, sekiz euro. Kızartmalık. Her şey var. Baksana. İyisi kötüsü. Soğan da var ha. Türk.
Hocam ben gel, buraya gelmeden önce rüyamda sizin bana uçak verdiğinizi görmüştüm.
Aa işte bu. Senin olsun. Lan direkt basacak ha. Vay artiste bak. Vay vay vay. Vay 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 vay. Siz, biz bir üste çıktık kitapçılar fuarına. Siz altta mısınız? Altta kilisenin orada mı?
Onlar bayağı... Ha, gerçi kilise şurada ya.
Bir
Şunlar ne hocam?
Tamam oradayız biz de, bir üst tarafındayız ama. Tamam. Hemen şu şeylere bakayım, bir sipariş var da. Bulabilir miyim ya Kaan? Mark falan bulabilir miyim burada? Biraz zor soruyoruz da. Unutmuşlar bunlar markı. Tamam. Ya hadi görüşürüz.
Monopoly. Bir tanesi şurada. Tahtacı.
Şurada aşağıdalar.
Şey. Bak pommeci bu işte ya.
Hmm. Beş buçuk dört. Küçüğü.
Düzgün bir pomme yiyemedik ya.
He? Yerik.
Bugün hocam bir güzel bir pomme yiyelim.
Gömelim pomayı.
Çocuklar yavaş geliyor sanki. Bugün maç var hocam herhalde. Hepsi forma giymiş.
Ne forması?
Hepsinde forma atkı falan var.
Kimin kimin?
Fortuna Düsseldorf.
He.
Bunların takım şey ya. Kaçıncı ligde gerçi ya? Bunlar ikideydi en son. Bizim şey burada oynuyor biliyor musun? Şenol Güneş'in o kabiliyetsiz bir tane sağ açığımız var, şey forvet vardı ya. Milli takımda falan da oynatıyordu Şenol Güneş. Hatırladın mı onu? Türk.
He şey Kenan.
He.
Kenan Karaman.
Ay bu takımda oynuyor. Ha gerçi bu takımdan yetişti. Şimdi şeyde Schalke. Çocuklar bizi bulabilir mi ya?
Ya bulmaları gerekiyor.
Bakın şuraya kadar devam ediyor şey.
Ha.
Hocam burası daha canlıymış ya. Ben Köln'den daha çok sevdim burayı.
Allah.
Sen?
Daha güzel işte de işte her şeyi hızlı hızlı bir tüketiyoruz ya.
Değil mi? Evet.
Bir tüketim toplumu olduk gitti ya. Yavaş yavaş yaşayamıyoruz şurada ya.
Kaan, Kaan gelirken kızlara şey diyor.
Doyasıya.
Siz diyor kapitalizmin köpeği olmuşsunuz dedi.
He.
<laughs>
Aynen doğru demiş. Doğru demiş ama.
Bak formalı bak arkamızdaki çocuklar. Formalı.
Kaan'ın sesi geldi ya.
Kilise burası mı? Şu ileride mi?
Bu, buran, bur, buradalar da onlar. Aşağıda olabilirler.
Ha. Bugün gitmeden bir dondurma da vurur muyuz?
Her şey burada şimdi.
<laughs> Şu bozuklukları harcamamız lazım.
Ben tuvalete veriyorum bozuklukları ya. Ya burada beyazın dibindeyiz dedi ama göremiyorum.
Beyaz ne?
Bu işte bunun altındayız. Galata Kulesi'ne benzeyen yerdeyiz dedi. Şuradan mı gidiyorlar acaba? Burada yoklar. Rhine Crossing.
Buradan bak pis koku geliyor. Buralara işemişler belli.
İşemişlerdir ya. Kilise dipleri çok pis kokuyor. Papazlar çok pis. Özellikle Alman papazlar.
Bak şurada meyve, kiraz mı bu ya? Bak meyveleri var.
Erik erik.
Erik mi?
Kiraz. Kiraz yaprağı. Kiraz ya da vişne.
Ha vişne olabilir. Bunların vişne meşhur.
Hı hı. Hayret. Bak bir kilisenin önünü kapatmışlar. Ama müştemilattır burası.
Ha.
Hı hı.
Hocam hiç müştemilat gibi durmuyor.
Nasıl bir şey müştemilat?
Kafayı bir çevirdim dedim bu ne ya? Ha, olabilir.
on bir on ikinin arasında bir şey var ya.
Olabilir.
Evet öyle.
Aynen ters saat ama.
Da İngilizce değil ki.
Güneşe göre ayar.
Aynen güneş saati o.
Doğru gösteriyor mu?
Gösteriyor hocam. on biri.
on geçiyor şu anda.
Aynen on bir on bir.
Biraz anlaması zor ama.
Şey yazmıyor burada, İngilizce okuyor.
Çöp kovası mı o?
Olduğu kadar ya.
Hı? Hayır değil. Büyük ihtimal kiliseyi tanıtıyor ama Almanca olduğu için algılayamadım.
He.
Burası da turistik bir yer değil.
Aziz Yakob'un yeri.
Yok ya, böyle şey ama piyano falan böyle şey yani. Klasik müzik konsersi. Bunlar da bir
Ne olursan olsun gel bardak. Bu şey mi? Hazreti İsa'nın ölümünü mü? Diğerinden alıp yakıyorlar.
Ücretli değil galiba.
Ücretli aslında şöyle.
Ama hep
Aa bak minber. Bayram hocam. Minber. Aa kase işte bak. İçeceğim.
Vaftiz suyu.
Vaftiz suyu değil ya sanki.
Bu vaftiz şey hocam. Tenekeye çocuk bakıyor.
İşte çok sığ bu. O yüzden dedim. Hı? Ya doğru bebek olunca. Büyük günahlar için diyor. Şey güzel bak buraya. Buraya diz çöküp şöyle. Eh, bir kilise daha gördük. Bak bak orgu da burada.
Evet. Orgu güzel ama.
Ee, çok güzel orgları var ya.
Bunlardan güzel ses çıkar.
He?
Güzel ses.
Kilise diyor.
Ben de o bilgiler çok yok hocam ya.
Ne?
Ben de yok o bilgiler çok.
Samet, Samet Hocam.
Onu Samet hocamdan.
Samet Hocam'a göre
Samet hocam daha ılımlı bir e, fetva verir ama Hasan Hoca'ya falan sorarsan direkt dinden çıkabilirsin.
tabii Hasan Hoca hiç çıkarmaz ya.
Çıkarmaz değil mi?
Yani Gülü Hoca çıkardı.
Ha Gülü Hoca, evet.
Gülü Hoca çıkar. Gel, gel, gel.
Taraftar mekanı.
Şunlar da rakibe. He?
Bugün Schalke maçı var herhalde. He. Bunlar Schalke'liler.
He.
Bunlar Düsseldorf'lar, bak kavga etmiyorlar bile.
Burası da Türk. Türk.
Soralım mı maç bugün diye.
Sor.
Where is the stadium? Around the airport. Saat birdeymiş maç.
Şey mi? Öyle mi?
Ee, start havaalanının orada diyor.
Stat nerede ki? Ha, vallahi bugün ondan biz bizi etkiler o.
Üçte biter maç.
Havaalanında ya trafik olur.
He.
O taraftaysa.
Bunlar toplu taşımayla gider ya.
Aha.
Hocam şu taraf asıl, asıl çarşı.
Ne? Tamam.
Şey mi çekeceğim?
Şöyle bir şuraya çıkalım. Schalke ile Düsseldorf.
Düsseldorf. Normalde şu Bundesliga maçı ya.
Bundesliga değil mi bu?
Yok, ikinci Bundesliga.
Allah Allah.
Bunlar alt ligde hocam.
E Schalke?
Schalke alt ligde.
Öyle mi?
Schalke.
Schalke sıfır dört.
Ha. Schalke hatta küme düşme hattında zor kurtardılar.
Bak şöyle girelim.
Adama diyorum ki stat nerede diyorum. Şey diyor. Düsseldorf'ta diyor. Lan onu soruyor olabilir miyim? Tabii ki burada stat yani.
Yani.
E dedim Direction dedim hangi yönde dedim.
In ganz Düsseldorf, maximal neunzig Sekunden anhalten, egal wo.
Hocam halı kilim şuraya bak. Oha.
Ne?
Çok güzel halılar var içeride her şey. Millet bakıyor.
Vallahi.
Ha.
Bu niye düştü ya? Şunu böyle.
Neci bu? Bakalım. Hocam bak şuradan sana Türkiye tatili ayarlıyoruz. Gel bak fiyatlara bak.
Dubai var ya.
Bak Antalya hocam bin euro bak. Her şey dahil.
bin euro.
yedi kişi, yedi, yedi gece bir kişi.
Rixos.
Lüks burası.
Rixos. Şu daha ucuz bak. Mallorca.
Hakikaten Mallorca daha ucuz. Ama Mallorca herhalde bak bizim all inclusive burada antrikot. Hiçbir şey dahil değil.
yedi kişi mi diyor?
yedi gece. yedi gece bir kişi.
yedi gece yani ne? Ha, niş. Mallorca. İtalya.
İtalya ne böyle? elli euro İtalya mı var ya?
Herhalde gezi. Şey bu. Aqua Park gibi bir şey.
Ama üç gece diyor. üç gece bir kişi.
Allah Allah.
Bedava.
Bedava. on on beş euroya denk geliyor.
Bu çocuklu aileler için. Bak şurada Polonya var çocuklu aileler için.
Yok. Avusturya mı?
Aha.
Avusturya. Türkiye dokuz yüz altmış.
Bir tek Türkiye all inclusive. Diğerlerinin hiçbiri all inclusive değil.
Evet.
Tamir.
Tamir mi?
Aha.
Şey de var.
Var mı cihaz?
Hı hı.
Engin yapımın diye.
Bakalım mı?
Guten Tag.
Sorry.
It's okay.
Okay, okay. Thank you.
Raw milk cheese. You want to try?
I want to try ya.
Godo mu? Godo.
You want to try too? Raw milk.
Oh yes, okay. Normal one. Hmm. Oh.
Bunun aroması daha az ya. Böylesini seviyorum. Ben öbürünü daha çok seviyorum.
Bu daha mı pahalı şeyden? kırk iki euro bak.
Aynı marka ya.
Aynı marka değil mi?
Hmm. Şunlar on iki. on beş.
Orada da mı öyleydi?
Aha, aynı marka.
He. Thank you, bye. Hemen unuttu, Namaste'ye geçti. Japon şeyi görünce.
Ya. Hintli mi ya namaste?
Namaste işte. Neresiyse. Bizi unutma ama sonuçta. Burası da O iki bak şey.
Aa, Tülitenci hocam.
He?
Şimdi mi yeriz, ne zaman yeriz?
Orada yeriz ya. Gördüğümüz yer var ya.
Değil mi?
Orada da beş. Almanca bilmiyorum.
Ya o şeyin üstüydü işte o. Üst kattaydı o kitap fuarı. Şeye giderken, kuleye giderken.
Geldiğimiz yolda.
Şey inşallah görmüştür, bak şurada aldı var. Kim arıyordu?
Aa, gel gel gel.
Ha, oyuncak şeyin mi bu?
Burada da pahalı ya. on sekiz, yirmi, on sekiz buçuk. Falan. Pop. Pop Television.
Bir tanesi abi.
E ben dört euroya aldım işte bunları.
Değil mi? Nereden?
He?
Nereden aldın dört liraya?
İşte şeyden Mölle diye bir şey var. O gösterdiğim bir milyoncu var ya, ismi neydi?
Aa.
E ile başlıyordu. Kırmızı böyle. Euro, Euro Shop, Euro Euro Shop.
Ha ha, Euroshop. Şey sodası, Red Bull sodası. Ya sinamoncu ya.
He?
Yedik ya geçen. Tarçınlı bak, bu burada daha çok model var bak. Tarçıncı bu da. Vay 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 vay.
Evet. Burada ne kadar?
İçeride yazıyor. Kahve, espresso.
E, aynı fiyatta.
Klasikler dört hocam. Biraz şunlar beş.
Aynı fiyat.
Aynı fiyat aynen. Ama bunlar taze gibi ha.
Ne yapsak ya?
Hemen mi kalktı gömlek?
Şimdi
Senin mağaza Footlock.
ha bak. Ya hocam bedava çantayla
Ne çantası?
takım çantası gel alalım.
Ne veriyor ya?
Alalım.
He? Ne o? Ha, gol atana mı? Evet, bir çanta kazandık.
Aynen.
El çantası. Nereden kazandık? He?
Fortuna şeyi. Fortuna Düsseldorf.
Fortuna Düsseldorf'un. Hey yavrum benim. Bayram hocam sağ olasın.
Hocam artık sormayacağım diye.
He?
Sormayacağım. Zaten götüremeyiz.
Aldi'ye mi?
Yok yok, Footlocker ya. Ayakkabı sormayacağım.
Aldi değil de bana Lidl lazım. Şey için.
Ne için? Bak hurma çok iyi fiyat. Gerçi yüz gramaymış hocam.
Türk marketi olabilir. Ne kadar şey? Hurma şu ne Bayram hocam? Pestil.
Kurutulmuş bir şey o.
Elma gibi bir şey.
Ee,
Türk diyor zaten bunlara, baksana. Şurada Türk yazıyor ha.
Türk şeyi, Türk Türk inciri.
İtalya diyor. Tamam, burası. Gel gel. Senin yer var şurada, gel.
Ya ekmekçi de var. Bak senin simitler var bak şeyli. Neydi bunun adı ya?
Pretzel.
Bretzel'lar. Çok güzel bretzel modelleri var ha. Ya ekmek alsak nasıl götürürüm?
Ekmeği bilmem. Aa bak peynirci de varmış burada.
Hocam buraların pazarcıları muazzam ya.
Muazzam derken.
İyi denk geldi. Üzülüyordum pazar göremedim diye.
Ben pazar pazar dolaşacağım ben. Hadi gidelim.
Sen sevmiyor musun? Sen pazar sevmiyor musun?
Yok ya, neyini seveceğim ben pazar. Bayram hocam. bir seksen dokuz iki. Gördün fiyatlarını.
yüz gramıdır o.
yüz işte şu üstteki muhtemelen.
Hmm.
yüz gram diyor zaten bak.
Evet. Kilosu yani on sekiz.
Goda. Goda peyniri. dört yüz.
Kampanyalı.
Bu mu?
Ee,
Bu bizim aldığımızdan mı?
vallahi bu kase diyor, bu başka sanki.
İş mi? Şurada şey var.
Nasıl?
Senin sevdiğinden değil. Tadı yok, tuzu yok, acısı yok.
Ha, tadı yoksa bana göre.
Ha. Şimdi gel, düşünelim sana.
İyi etler pahalı.
Sucuk kültürü çok iyi değil mi ya?
Hı?
Baksana sucuk kültürleri çok iyi.
Evet, kurutmayı seviyorlar. Ama hep domuz ha.
He?
Domuz dışı böyle küflenmiş sanki. He?
Hmm, evet. Şey kaç para? beş euro ya. Hocam sen tam çekeceğin yer burası ya. En renkli yer.
Çekiyorum zaten.
Ha. Geliyor bir yerden. Nereden geliyor?
Buradan çiçekçi var.
Yok böyle bir pişmiş bir şey kokusu geliyor.
He, balıkçı var şurada. Et var.
Şuradan şey yapalım mı?
Nerede?
Ha, Lidl'da var bak şu.
Ha, Lidl'a girmemiz lazım.
Hocam burada vakit kaybetmek istemiyorsan sen tansiyon aletine bak istiyorsan.
He? He?
Burada vakit kaybetmek istiyorsan ben seni içeride bulurum.
Tamam. İçeri mi geleyim? Tamam. Şey, sen geleceksin yani.
Tamam.
Aa, balığı araya koy.
Bak şunlar. Şöyle ekmek arası yapıyorlar.
He. Şey de güzel. Başka bir şey o ya.
He?
Başka bir şey. Pişiyor değil mi bunlar?
Vallahi pişmiş gibi bak. Şunları koyuyor ama bunlar pişmiş mi?
Pişmemiş.
sechsundneunzig dreißig bitte.
Bak yukarıda bir yer var ya.
Bunlar falan. Boş ver ya, bunun içinden çıkamayız şimdi. Mideyi de bozar da şimdi.
Güzel mi?
Hı hı.
Şirin var altı.
Aç olabilir. Baksana her yerde sıra var ya buralarda yemek.
Bekliyor burası ya.
He?
Hocam ama buranın gel neresi biliyor musun? Sana bir şey göstereceğim gel.
Neresi?
Burası bir şey yapıyorlar. Ha, Pamukkale kebabı.
Neresi?
Şurada bak.
He.
Adamlar bir şey yapıyor. Kruvasan. Ya sanat eseri ya, kafayı yersin.
Nereden bulacağız?
He?
Ne taraftaydı?
Vallahi karışık burası ya. Aa bak sırf patates satıyor adam, patatesçi.
He ya. beş euro, sekiz euro, kızartmalık. Her şey var. Baksana iyisi kötüsü.
Ya sırf patates olur mu ya?
Soğan da var ha.
Ha.
Trüf.
Nasıl bir şey ya?
Koyalım. Yetişelim şey, şey.
Geçelim aynen. Gel şuradan çıkalım.
Ellerin üst kısmını kaldırarak uçları birbirinden ayırınız.
Kabin basıncında bir değişiklik olursa başınızın önünde bulunan servis ünitelerinin kapakları otomatik olarak açılacak ve oksijen maskeleri meydana çıkacaktır. Oksijen maskesini takmaca mevcut ise koruyucu yüz maskesi artınız, oksijen akışını başlatmak için maskeyi kendinize doğru çekiniz. Ağız ve burnunuzu içine alacak şekilde yüzünüze yerleştiriniz. Üzerinde bulunan bantları çekerek yüzünüze tam olarak oturtunuz ve normal nefes almaya devam ediniz. Çocuğunuz ya da yardımınıza ihtiyacı olan bir kişiyle seyahat ediyorsanız öncelikle kendi maskenizi takınız ve daha sonra diğer kişiye yardım ediniz. Can yeleğiniz oturduğunuz koltuğun altındadır. Talimat verildiğinde yerinden çıkartınız, gösterilen şekilde başınızdan geçiriniz. Bantları öndeki bağlantılarına takınız ve çekerek belinize göre ayarlayınız. Can yeleğini uçağı terk ederken kırmızı koldan çekerek, şişmezse lastik borudan üfleyerek şişiriniz. Can yeleklerindeki lamba suya temas ettiğinde otomatik olarak yanmaktadır. Bebekler için can yeleği acil durumlarda kullanılması amacıyla kabin ekibi tarafından verilir. Böyle bir durumda bebeğinize can yeleğini giydiriniz ve derhal şişiriniz. Uçuş emniyet bilgilerini içeren emniyet kartlarını koltuk ceplerinde görebilirsiniz. Şimdi lütfen kemerinizi bağlayınız, koltuğunuzu dik, masanızı kapalı, güneşliğinizi açık duruma getiriniz ve emniyet kartını inceleyiniz. Dikkatiniz için teşekkür ederiz.
Şunun peşinden kalkacağız herhalde. Kaç pist var burada? İki. Tek.
Tek biz miyiz?
Tek pist. Bak o kalktı bir tane. Gördün mü orada? Tek pist. İstanbul Havalimanı'nda mesela aynı anda dört uçak yan yana kalkabiliyor.
Hmm.
Burada aynı anda bak peşimizden geldi bir tane.
Evet, bir tane oradan geliyor.
T J. Japonya'ya mı gidiyor acaba?
Hocam ben gel buraya gelmeden önce rüyamda sizin bana uçak verdiğinizi görmüştüm.
Aa işte bu. Senin olsun.
<laughs>
Lan direkt basacak ha. Vay artiste bak. Vay vay vay. Vay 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 vay. Motorlara bak. Göle bak ne güzel.
Çok güzel gözüküyor.